Selam dostlarım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bambaşka bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Bugün Kargo Simülatör'ün yeni ve ilk bölümüne başlıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz böyle simülasyon tarzı oyunlarından devam ettik ve bir yenisini daha eklemeye karar verdim. Ve bugün Kargo Simülatör'e başlıyoruz. Hemen ayarlar menümüzü sizlere şöyle göstereyim. Bu arada arkadaşlar oyunumuz Türkçe olarak geliyor. Türkçe dil seçeneğiyle geliyor. Bilginiz olsun. Eğer Türkçe gelmezse siz bunu İngilizceyi alıp İngilizce geliyorsa siz bunu İngilizceden Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Bilginiz olsun. Hatta şöyle göstereyim. Evet. Şimdi grafik ayarlarımız bu şekilde arkadaşlar. Bu arada 60 FPS'e ayarlayalım. Dikey 80 asistanı kapatalım ve hemen oyunumuza başlayalım. Evet, oyunumuz tam sürümde. Onun da bilgisini vereyim. Oo, bu arada sesimiz çok yüksek. Tamam. Kargo Simülatör'e hoş geldiniz. Büyük ayarlar, tamam, bunu geç. Evet, böyle bir ortamla başlıyoruz. Mouse hareketimiz güzel. Tamam, şimdi ne yazalım buna? Evet, hızlı kargo diyerek tamam. Şöyle yapalım. Onaylayalım. Evet, şimdi tabletten küçük kutu, büyük kutu, tamam. Hemen şimdi şundan bir tane, şundan bir tane, şundan bir tane, şundan bir tane, şundan bir tane alalım. Tamam, evet, kutularımız gelmiş. O bu arada mouse hassasiyeti, mouse'umuz biraz hızlı. Bu da çok yavaş oldu. Heh, şimdi daha iyi. Şimdi küçükleri bantı koymuşum ya. Şu şöyle dursun. Tamam. Şu böyle dursun bu. Evet. Şimdi. Tamam, bu çöpe gidecek. Medium. Tamam. Ve small. Tamam, bu da çöp. Şimdi dükkanı aç. Açalım. Ay. Şimdi ilk müşteriyi bekle diyormuş bize. Şimdi kasamıza geçelim. Evet. Efendim hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim? Tamam. Şimdi.
Buyur efendim. Evet, ürünleri paketle 10 tane müşteriye şey vereceğiz, hizmet edeceğiz. Evet, elindeki kütü. Kutular küçük. Tamam. Hemen alalım. Efendim bu kutuda yeterli alan yok. Tamam. Alayım canım. Evet, 6'ya 10 az kaldı. Evet, bunlar zaten kargo edeceği için sıkıntı yok. Şimdi orta kutumuzu ayarlayalım. Dur. Nasıl yaparız? Şöyle yaparız. Hemen alalım. Alayım canım. Tamam. Tabletten raf sipariş et. Evet, hemen tabletten raf sipariş edelim. Evet. Tamam, hemen geliyorum.
Tamam, şimdi hemen rafımızı alalım. Tamam. Kutuları yerleştir. Bu arada müşterimiz geldi. Hemen ilgilenelim. Yok lan, bu çok şey oldu. Büyük kutu. Evet efendim. Bu arada bant takviyesi yapsam iyi olacak. Şimdi hemen. Tamam. Onu da böyle yapalım. Şimdi hemen. Şimdi bir dakika, müşteriyle hemen ilgilenelim. Bu arada ışığımızı hemen yakalım. O bu arada fazla kasmaya başladı. Fazla kasmaya başladı. Neyse, açalım. Kasarsa değiştiririz ya. Dur abi dur. Şöyle yapalım. Işığı kapat. Şimdi hemen. Tamam, hemen alalım. Evet, hepsini şimdi koyalım. Şimdi tamam. Tamam. Tabletten teslimat için taşeron çağır. Çağıralım. Kırgan bant satın alınabilir diyor. Tamam.
İlk çalışanı işe al. Tamam, güzel. Hadi kolay gelsin. Şimdi evet, hemen oyunumuzu kaydedelim. Şimdilik bildirimden bir şey var. He, şey alabiliyoruz, tamam. Günü sonlandırmak için enter tuşuna basılı tutun diyormuş. Basalım. Evet, paketlendi 20, başarılı teslimat 20, kazanan tecrübe 162, kazanan seviye 5, gelir 334 dolar, tedarik tutarı eksi 509 dolar, toplam 175 dolar. Bakiyemiz şu anda 225 dolar olduğunu söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, fatura ödeme eğitimi giderlerini kontrol peki şimdi faturalara bakalım. İşletme yönetimi, ödemeler. Bunları ödeyelim peki. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu şekilde hızlı kargoyla bölümümüze başladık. Yani oyunumuza başladık. Umarım beğenirsiniz. Bu tarz videonun devamı istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı ve arkadaşlar kanalıma abone olup bildirim çanını açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.